Az önce bahsettiğimiz o son dakika gelişmesinin biraz daha detayı geldi. Demiştik ki Trump'la e, Şara görüştü. Aslında görüşme şöyle: Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ve Suriye Cumhurbaşkanı Şara bir arada görüşüyorlar. Çevrim içi bir toplantı gerçekleşiyor ve o toplantıda neler konuşulduğu tabii ki merak ediliyor. Şimdi hemen Ankara'ya bir dönelim. Ankara temsilcimiz Murat Akgün bizi bekleyen isim. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Cansın Helvacı.
Yarınki zirveyi beklerken öncesinde başka bir zirve gerçekleşmiş gibi. Ne dersiniz?
Şöyle derim, e, Türkiye an itibariyle e, dünyanın çok çeşitli bölgelerini ilgilendiren hayati önemdeki uluslararası diplomatik çabaların tam merkezinde yer alıyor. Şimdi senin dediğin, e, atıfta bulunduğun zirveden e, buraya geleceğim. E, dün itibariyle, e, hatta dün gece itibariyle İstanbul'da bir Türk, pardon Rus-Ukrayna zirvesi olur mu olmaz mı derken aslında Ankara'da bugün açıklanan bu dörtlü zirvenin, Riyad'daki dörtlü zirvenin hazırlıklarıyla ilgileniliyordu. E, görünen şu, e, Prens Selman, Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin ev sahipliğinde Trump ve e, Suriye'nin geçici devlet başkanı Ahmet El Şara bir araya geldiler. Aslında bu çok sürpriz değil. Çünkü dün Amerikan medyası e, bu görüşmenin bugün gerçekleşeceğini ifade etmişti, duyurmuştu. Ancak burada herkes için sürpriz olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu görüşmeye, e, Riyad'daki görüşmeye video yoluyla katılması oldu. Yani bu teknolojik imkanlar kullanılarak üçlü bir zirve, dörtlü bir zirve haline getirildi ve konu Suriye. Şimdi Suriye olduğu zaman burada en önemli unsurlardan bir tanesi malum Esad zamanında, devrik lideri Esad zamanında, diktatör Esad zamanında Suriye'ye uygulanan çok ciddi yaptırımlar vardı. Ve bu yaptırımların başını da Amerika Birleşik Devletleri çekiyordu, Avrupa Birliği çekiyordu. Oradaki iktidar değişikliğinden, Suriye'deki iktidar değişikliğinden sonra Türkiye'nin yeni Suriye rejiminin, Suriye'deki yeni sistemin tüm dünya tarafından kabulü için çok büyük çabalarına tanık olduk. Bu çabalar en üst seviyede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yürütüldü, Dışişleri Bakanı tarafından yürütüldü, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı tarafından yürütüldü. Yani çok yönlü bir çaba söz konusuydu. Geldiğimiz nokta itibariyle dün, yani bu sabahki görüşmeden önce Trump'ın birbirinden önemli açıklamaları vardı. Bunlardan bir tanesi, bana göre en önemlisi, Suriye'ye yönelik yaptırımların kalkacağına dairdi. Bunun adımlarının atılacağına dairdi. Şimdi e, bu tip zirvelerin şöyle bir özelliği vardır e, Johnson. İki türlü olur. Ya önceden çok büyük hazırlıklar yapılmıştır ve liderler sadece son noktayı koyarlar. Ya da Çok büyük sorunlar vardır. Liderler bir araya gelirler ve kendi altlarındaki kadroların çalışmaları için yolu açarlar. Şimdi benim şahsi tahminim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan malum Trump'la bir telefon görüşmesi yapmıştı. Bu görüşmede anlaşılan Suriye çok ciddi şekilde masaya yatırıldı ve yine anlaşılan o ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Başkan Trump'ı bir takım konularda ikna etmiş. Bu ikna edilen konulardan bir tanesi de yaptırımlar meselesi. Şimdi buradaki Riyad'daki zirvede muhtemelen iki lider, yani hem El Şara hem de e, Trump kendi kadrolarına işte biz talimatları veriyoruz, yolu açıyoruz, artık bundan sonra gerekenleri yapın sonucuyla çıkacaklar. Bu aşamada yine çok önemli bir görüşme daha var. Bu çerçevede Suriye bağlamında Amerikan ve Suriye Dışişleri Bakanları yine Türkiye'de görüşecekler. Yani dün bunu nereden biliyoruz? Aslında bir sır vermiyorum. Başkan Trump söylemişti. Dışişleri Bakanım kendi ifadesiyle Dışişleri Bakanım Suriye ile e, mevkidaşıyla bir araya gelecek demişti. Ama burada bizim için önemli olan bu görüşmenin de Türkiye'de olması. Yani şu anda Suriye ile ilgili her ne oluyorsa, her ne yaşanıyorsa, her ne karar alınıyorsa bütün çabaların merkezinde Türkiye'de var. Yani bu beraberinde şu sonucu getiriyor. Suriye'de ne oluyorsa, ne olacaksa bundan sonra Türkiye buna müdahildir. Zaten doğrusu da budur Cansın. Çünkü bu kadar yanımızda komşumuz olan bir ülkede hayati gelişmeler yaşanırken Türkiye'nin dışarıda kalması söz konusu olamaz. Şimdi bu bölümü toplayarak şöyle bitirmek istiyorum. Çünkü bahsetmek istediğim bir iki şey daha var vaktim varsa. Hı hı. Ee, Riyad'daki görüşme son derece önemli. Çünkü Suriye'ye yönelik Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarının kalkması bu ülkenin çok süratle çok farklı bir boylama gelmesi anlamına gelir. Bunun da Türkiye'ye yansımaları olacaktır. Çünkü hep söyleniyoruz, söylüyoruz. Güvenli, müreffeh bir Suriye'nin Türkiye'ye, aynı şekilde Türkiye'nin de Suriye'ye yansımaları kaçınılmazdır. Ülkemizde milyonlarca Suriyeli misafir var, göçmen var, mülteci var, her ne derseniz. Eğer oradaki şartlar düzelirse onların gönüllü ve onurlu bir şekilde ülkelerine dönmelerinde yolu açılmış olacak. Yani ez cümle Suriye itibariyle şu anda çok önemli gelişmeler oluyor ve Türkiye'de bu gelişmelerde merkezi bir rol oynuyor. Oyun kurucu olarak Türkiye yerini almış vaziyette. Ve bütün bunlar, bütün bunlar sadece Suriye ile sınırlı değil. Türkiye, eğer vaktim varsa açarım ama orada artık karar senin. Türkiye aynı anda birden fazla uluslararası sorunda hayati önem taşıyor.
O zaman iki sorum var. Hem lütfen açın e, açacağınız başlığı, hem de e, birincisi e, Suriye konuşulurken kuşkusuz terör mevzusu da herhalde konuşulmuştur diye düşünüyorum. Bizde yaşananları da düşünürsek e, bununla ilgili bir e, Amerika desteği duyar mıyız? Sonuç olarak P K K'yı besleyenin Amerika olduğunu zaten e, terör örgütünü biliyoruz. Trump'ın böyle bir e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmede olumlu bir başlığı olmuş mudur? Bunu merak ediyorum. İkincisi de dediniz ya e, bölgesel olarak Türkiye'yi dışarıda tutmak zaten mümkün değil olmalıydı ama bölgesel olmayan konularda da masalar yine Türkiye'de kuruluyor. Neden diye de sormuş olayım.
Şöyle aslında e, ikinciden başlayayım sonra bire geçeyim. E, şu anda mesela biz e, çok büyük oranda dünden itibaren, evvelki günden itibaren İstanbul'da bir e, Rus-Ukrayna zirvesi olup olmayacağını tartışıyorduk. Aslında bu da bizim bulunduğumuz bölgenin hayati bir konusu. Yani böyle bir görüşme Londra'da olmuyor, İsviçre'de olmuyor, Paris'te olmuyor ama İstanbul'da olması düşünülüyor. Tamam, ben senden hatırlarsın iki gün evvel bir yayında Putin'in gelmeyeceğine dair kuvvetli emareler olduğunu söylemiştim. Evet, şimdi anlıyoruz ki Putin gelmeyecek ama hangi seviyede olursa olsun bu görüşme yine İstanbul'da olacak. Artı bundan sonra kuvvetle iddia ediyorum ki yine bir şey olursa üst düzeyde, liderler düzeyinde yine Türkiye'de olacak. Şimdi Putin gelmiyor. Bu artık bu yayının süresini aşan bir başka mevzu. O kadar uzatmak istemiyorum. Ama mesela Zelenski e, uluslararası alanda tırnak içinde elini güçlendirmek için hangi merkeze gelmeyi tercih ediyor bu aşamada? Ankara'ya geliyor. Perşembe günü Ankara'da, yani yarın Ankara'da görüşmeler yapacak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la. Bu işin birinci tarafı. NATO Dışişleri Bakanları nerede toplanıyor? Antalya'da toplanıyor. O da Perşembe günü ki bu da çok önemli. Biraz dikkatlerden kaçıyor. Sadece profesyonellerin izlediği bir toplantıya döndü. Halbuki NATO Genel Sekreteri geldi. Hazırlık için Cumhurbaşkanı ile görüştü. Amerikan Dışişleri Bakanı katılıyor. Yani kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir toplantı. Ve bütün bunlar olurken bir tane daha önemli bir şey var. Yine gözlerden kaçıyor bir parça. İran Dışişleri Bakan Vekili Fransız, Alman ve İngiliz üst düzey diplomatlarıyla İstanbul'da bir araya geliyor. Şimdi şöyle bir tablo var. Suriye konusunda Türkiye'de konuşuluyor. İran konusunda Türkiye'de konuşuluyor. Ukrayna-Rusya savaşı konusunda Türkiye'de konuşuluyor. Ha, konuşuluyor da ne oluyor diyenler çıkabilir. Ya bunlar öyle çok kolay konular değil Cansın Helvacı. Yani öyle bir tek görüşmeyle olacak şeyler değil. Ama burada önemli olan şudur. Birinci sorunun cevabına geçmeden önce iki bin yirmi iki yılında çözüme, Rusya-Ukrayna savaşını kastediyorum, ramak kalmıştı. Görüşmeler neredeydi? İstanbul'daydı. Peki bu görüşmelerin yeniden başlama olasılığı için herkes, gerek Ruslar gerek Ukraynalılar nereyi önerdiler? İstanbul'u önerdiler. İstanbul olur, Ankara olur ama neticede Türkiye olur. Çünkü çok ciddi şekilde çaba sarf eden bir ülke. Türkiye bütün bu sorunlar için artı empati yaparak herkesin ne düşündüğünü anlamaya çalışıp bu konuda birbirleriyle, yani çatışan taraflar arasında bir anlayış ortamı yaratmaya çalışan ülke Türkiye.
Bunu bu tarafta bırakıyorum, bu kadarla bırakıyorum. Birinci soruna geliyorum. Suriye dediğimiz zaman en büyük sıkıntılardan bir tanesi tabii ki istikrar. İstikrarı bozan nedir? Silahlı çatışmalardır. Peki silahlı çatışmalara neden olan nedir? Silahlı gruplardır. Bunları bazıları kendi işlerine geldiği zaman başka şekilde tanımlarlar. Türkiye bunların bir kısmını terör örgütü olarak değerlendiriyor. Şunu söylemek isterim. Gerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Başkan Trump'la yaptığı görüşmede, gerekse bugün Riyad'da daha küçük bir ölçekte olsa bile, çünkü Trump'ın derdi Suriye'deki terörden ziyade oranın başka unsurları, orada nasıl yeniden yapılanmaya katılırız, para kazanırız, doğal kaynaklar vesaire ve İsrail'in güvenliği. Ama bugün de terör konusu gündeme gelmiştir. Zaten gelmemesi ne mümkün ki? Terör örgütü P K K eli kanlı bir örgüt, yaklaşık elli yıllık bir şiddet ortamından sonra kendini fesih ve silahları bırakma kararı aldı. Bu sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir konu olarak yaklaşırsak konu çok küçümsenmiş olur. Bu konu sadece Türkiye'yi değil, sadece bölgeyi değil, uluslararası camiayı da ilgilendiren bir konudur. Çünkü sen de söyledin lafının başında, bu terör örgütünü kuranlar var, donatanlar var, bugünlere getirenler var. Tek ülkeden bahsetmiyoruz. Herkes kendi çıkarlarına göre bir şekilde bu terör örgütünü kullanmış vaziyette. Dolayısıyla bu bölgede genel olarak ama özel olarak Suriye'de ne oluyorsa şu anda sana güvence verebilirim ki birden fazla merkezde, Avrupa'da, Washington'da herkesin gözü kulağı burada. Toplayıp şöyle bitirelim. Bugün Riyad'daki toplantı çok önemli. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin yeni yönetimini tanıdığı anlamı artık en üst düzeyde dile getiriliyor. Dile kolay. Başkan Trump öyle herkesle görüşen biri değil ki. Bu görüşme olduğuna göre, Ahmet El Şara ile görüşme olduğuna göre çok ciddi bir şekilde artık Suriye'nin uluslararası alandaki konumu değişmektedir. Ve bütün bunlar olurken en önemli oyun kuruculardan bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunun da ispatı bugünkü görüşmede, dörtlü görüşmede, Suudi Arabistan'ın ev sahipliğinde yapılan görüşmede İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın ya da bir bütün olarak Avrupa Birliği'nin değil, Türkiye'nin katılımıdır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer başka sorun varsa söz tekrar